Ben bizim buraya internet gelmesini istiyorum. Çünkü bizim uzaktan eğitim olacağı için evlerimize internet gelmesini istiyorum.
İnşallah şimdi buradan gittik mi? Görüşeceğim yetkililerle. Size yardımcı olmaya çalışacağız. Olmadı. Bakacağız kendi belediye imkanlarıyla olursa onu da yapacağız, tamam mı? İnşallah size yardımcı olacağım. Sen ne olacaksın o bir okuyunca?
Bilmiyorum.
Ne olmak istiyorsun? Hafızam diyor.
Polis olmak.
Polis olmak istiyorsun.
Söyleyeceksin.
Tamam.
Söyleyeceksin yine zannedersem.
Tamam.
Gönlünden geçen söyleyeceksin.
Sen okuyacak. Sen de orada işe var. İnşallah. Ne lazım oldu bana söyle. Tamam muhtarım. Ne ihtiyacı oldu söyle. İncirliova'ya geldiği zaman ne ihtiyacı oldu bana söyle. Bak Hülya Başkanım var orada. Tamam mı?
Tamam.
Ne ihtiyacı herkes? Başkanım benim bu ihtiyacım var. Gel hemen belediyeye. İş çekimi nasıl şimdi geldin? Aynı belediye gel. Sana yardımcı olacağız, tamam mı? Vallahi ben kız çocuğun konuşmalarını size atayım. Çocuklar aslında senin numaranı. Vallahi cin gibi maşallah geldi kahve bizim içimize. Bir kağıt yazmış. Konuşamadı. Dedim sen konuş. Anlat derdim dedim. Yani vallahi çocuklar okumak istiyor. Bir sahip çıkalım ya. Müdürüm inşallah. Geldim bir çayını içeceğim. Sen de bu taraflara gelirsen beklerim, buyurun gelin. Müdürüm teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Sağ olun. Sağ olun müdürüm. Teşekkür ederim. Sağ olun.